Bu yönde.
Burada bunun iki yönü var İsmail. E, Halime de e, değindi. E, birincisi şu, yani artık Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde e, zaten Cumhurbaşkanı seçildiği için siyasal istikrar var. Dolayısıyla baraj e, anlamsız hale gelebilir. Yani baraj daha aşağı çekilebilir ve e, farklı partilerin mecliste temsiline imkan sağlanabilir gibi e, böyle böyle bir yaklaşım e, tartışılabilir ama ben yine de bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de mecliste e, Cumhurbaşkanı olan kişinin partisinin çoğunluğu elde etmesinin siyasal istikrar açısından önemli olduğunu
Mesela Burhan Kuzu tamamen kalk, kalksın falan diyordu yani. Kalkabilir diyordu.
Önemli olduğunu düşünüyorum.
düşünüyorum. Çünkü e, mesele şu, bir geçiş sürecindeyiz. Yani bunu da özellikle e, altını çizmemiz lazım. E, Birçok değişiklik yaptık. Yani bir hükümet sisteminden diğer hükümet sistemine geçilmesi büyük bir değişikliği e, gösteriyor. Dolayısıyla her alanda, yani siyasal partiler kanununda, seçim kanununda büyük değişiklikler yaptığınız zaman, işte seçim kanunu gibi, seçim çevresi gibi dar ya da daraltılmış ya da siyasi partiler kanununda çok farklı yeni değişikliklere gittiğiniz zaman seçmenin burada uyum meselesinde zorlanacağını ve siyasetin de buradan önünü göremeyeceğine yönelik olarak, yani bu kadar büyük değişikliğin hepsinin aynı anda yapılmasının e, siyaseten çeşitli zorluklarının olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da belki biz Sayın Bahçeli'nin bu açıklamasından sonra yüzde yedi meselesini e, işte avantajlarıyla, dezavantajlarıyla tartışabiliriz. Serdar da söyledi, ben yüzde beş gibi bir rakamın Türkiye'de tartışılmayacağını düşünüyorum. Ha, buna insanlar karşı çıkabilir ya, işte demokratik açıdan, temsilde adalet açısından, yani e, bunun e, mahsurlu olduğunu, yüzde beşin de tartışılacağını söylenebilirler.
Ama bu hep tartıştığımız bir mesele zaten.
Ama ben yüzde yedinin altında bir rakamın e, tartışılmayacağını, hatta yüzde yedinin bile bu geçiş döneminde e, çok da e, yani ileriki günlerine gösterir e, bilinmez ama tam da söylediğim bu gerekçelerden dolayı bu seçim kanununun ben e, baraj üzerinden tartışılmayacağını, belki daha çok e, kısmi daraltılmış bölge üzerinden, dar demiyorum, e, yani kısmi daraltılmış seçim bölgesi üzerinden tartışılabileceğini düşünüyorum ama önümüzdeki günlerde zaten bunu çokça
Seçim bölgesi üzerine.
Şöyle.
tartışacağız.
Bir şey.